Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok beğeneceğiniz nefis bir kek tarifim var. Üçgen kek de denmekte, İngiliz keki de söylenmekte. Hemen yapımına başlayalım. Burada dört adet yumurtam var. dört adet yumurtamı ve bir su bardağı şekerim var. bir su bardağı şekerimi katıyorum ve krema kıvamına gelinceye kadar iki üç dakika çırpacağım. Yumurta ve şekeri bu şekilde çırptık. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ve bir çay bardağı sütüm var. Bunu da katıyorum. Şöyle bir çevireceğim. Evet, yağımı ve sütümü kattıktan sonra iki su bardağı unum var. Unumun bir miktarını katıyorum ve bunu eliyorum. Bundan sonra bir de kabartma tozu ve vanilin ekleyip onları da eleyerek katacağım ve karıştıracağım. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu ve vanilin var. İkisini de katıyorum. Bunları da eleyerek ekliyorum. Şimdi hepsini önce şöyle bir karıştırıyorum etrafa sıçramasın diye ve bunları çırpıyorum. Hamurumuz bu şekilde akışkan bir hamur oldu. iki su bardağı un kullandım. Normal su bardaklarıyla ve şimdi yağlamış olduğum borcam kabım var. Altını yağladım. Büyük borcamları içine boşaltıyorum şimdi hamurumu. Fazla kabarık olmayan bir kekimiz olacak. Fazla kabarmasını istemiyorum. Şimdi bunu şöyle her tarafına eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Ve birkaç defa yere vuracağım. Fazla kabarcıkları sönsün diye. Hamurumuzu önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına yirmi yirmi beş dakika pişmeye gönderiyorum. Pişerken biz de sosumuzu hazırlayacağız. Burada iki su bardağı sütüm var. İçerisine bir çay bardağı şekerim ve iki yemek kaşığı kakaom var. Bunları önce burada karıştıracağım. Şimdi ocağımıza aldım. Bunu yine karıştırarak şöyle hemen kaynamaya başladı mı söndüreceğim altını, soğumaya bırakacağım. Kekimiz yirmi dakikada pişti ve bunu yarım saat kadar soğutmaya bıraktım. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Şu anda on beş dilim oldu. Şu yaptığımız bu kareleri tekrar ortadan bölerek üçgenler elde edeceğim.
Toplamda otuz tane dilimimiz olacak. Üçgenlerimizi bu şekilde çıkarıyoruz ve soğuttuğumuz sosa kenarlarını bu şekilde fazla bastırmadan her tarafı üç kenarında sosumuza batırıyoruz. Sostan sonra Hindistan cevizimiz var burada. Hindistan cevizine batırıyoruz. Ve batırdığımızı servis tabağımıza koyuyoruz. Ve kekimizi alıyoruz. Sosumuza üç tarafını da batırıyoruz. Fazla daldırmamıza gerek yok. Ve sonra Hindistan cevizini buluyoruz üç tarafında. Evet, bu şekilde kekimiz hazır. Servis tabağına alıyorum ve bütün keklerimi ben bu şekilde tamamlıyorum. Üçgen keklerimiz hazırdır. Az malzemeyle hazırlanan bereketli bir tarif. Oldukça hafif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir tanesini keseyim. Bakın, yumuşacık. İçi de çok güzel oldu. Görüntüsü harika. Lezzeti harika. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.